Türk Hisse Senetlerinde Teknik Analiz isimli kısa videolarımızdan on beşincisiyle karşınızdayım. Bugünkü videomuzun ismi Zihuatanejo. Shawshank Redemption filmini neredeyse herkes bilir. Türkçe'ye Esaretin Bedeli olarak çevrilmiş, T R T ekranlarında onlarca kez tekrarlanmıştır. Stephen King'in romanından uyarlanmış bin dokuz yüz altmışlarda geçen bir hapishane filmidir. Akış dinamiği ve anlatımı hapishane hayatından çok macera yolculuğunu tasvir eder adeta. Andy Dufresne'nin haksız yere hapsedildiği hapishane macerası. Andy Dufresne ve Red avluda konuşurken, Andy kanalizasyon borusundan kaçarken, Red özgürlüğüne kavuşunca büyük meşe ağacı altından emaneti alırken. Pasifik Okyanusu kenarındaki Zihuatanejo'da buluşmaları. Biz Türklerin denizleri her zaman Karadeniz, Akdeniz, bir dönemde Kızıldeniz ve onunla bağlantılı Hint Okyanusu olmuştur. Atlantik ve Pasifik Okyanusları ile tarih boyunca ilgimiz olmadığı halde, bazıları bu Pasifik ismini çok çekici buluyor olmalı ki, şirketlerine bu kelimeyle ilgili bir isim koyuyorlar. Pasifik Holding, Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Pasifik Teknoloji Anonim Şirketi, Pasifik Eurasia Lojistik Dış Ticaret Anonim Şirketi. Bu grubun hisse senetlerine sırasıyla bir göz atacağız. Önce Paseo, sonra P S G O ve en son Patek. Pasifik Eurasia Lojistik Dış Ticaret Anonim Şirketi yani Paseo, iki bin yirmi üç Haziran ayında yedi Türk Lirası civarında halka arz sonrası istikrarlı yükselişi Paseo'yu benim fark ettiğim iki bin yirmi dört sonbaharında yirmi iki Türk Lirasına çıkartmıştı. iki bin yirmi dört yılı Ekim ayı ortasında bölünme yirmi dört Türk Lirasındaki direnç seviyelerinde gerçekleşti. Sonraki altı ayda hareketli ortalama yaklaşık otuz derece açıyla yükselerek fiyatı kırk Türk Lirasına taşıdı. Burada kırk Türk Lirasına ulaşmayı görüyoruz. iki bin yirmi beşin bahar aylarında bu gerçekleşiyor. Bu yılın Nisan ayından itibaren Paseo kırk ile altmış derece arası açılarla yükselerek yüz elli Türk Lirasına ulaştı. Buradaki dik açılı yükselişi, hafif duraklamaları, sonra tekrar yoğun yükseliş dönemini, duraklamayı ve tekrar yükselişi görüyoruz ve yüz elli Türk Lirasına ulaşıyor.
Zaman geçtikçe açısı artarak devam eden bu yükseliş evrelerine parabolik hareket ismi verilir. Açı dikleştikçe hisse senedi daha çok dikkat çeker ve daha fazla bireysel yatırımcı alır. Parabolik hareketlerin sonuna yaklaşıldıkça hisse senedi günlük olarak daha çarpıcı yükseliş serileri sergilemeye başlar. Paseo'nun bugünkü değeri halka arz fiyatının yirmi katını, bölünme dönemi fiyatının da altı katını aşmış durumda. Bu hisse senedi almak için son derece tehlikeli bir evredir. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın haftalık grafiğine bakıyoruz burada. iki bin yirmi iki başlarına, hatta yirmi bir sonlarında ortaya çıkışından sonra. iki bin yirmi bir sonu bir Türk lirası ile halka arz edilmiş olan P S G O'yu iki bin yirmi dört başında iki buçuk Türk lirası seviyelerinden almıştım. Ancak sonrasında grafiğini bozup zarar kes seviyemi tetikleyince sattım. P S G O belli ki daha bekletecekti. Trendin dönüş yaptığını fark ettiğim iki bin yirmi beş başında bir arkadaşıma bir nokta yedi Türk lirasından önerdim. Bir süre düzeltme ve bekletmeyi de göze alması gerektiğini söyleyerek. İki ay boyunca öyle de oldu. Fiyat daha da aşağı sürüklendi. bir nokta kırk seviyelerine kadar yaklaşık olarak. iki bin yirmi beş Mart ayı başında birden fiyatta hızlı bir yükseliş ve hacimde de katlamalı bir artış gerçekleşti. Keşke bu işler o kadar kolay olsaydı. Ani yükselişi takip eden ani düşüş serisi fiyatı başladığı yere geri çekti. Mart sonu ile Haziran ortası arasında bileni bilmeyenden ayıklayan bir testere hareketi sonrası yılın ikinci yarısında fiyat kendini bir kez daha katladı. bir nokta sekiz Türk lirasından üç nokta altı Türk lirasına ulaşıyor. Hatta üç sekiz dördü gördü çok yakın zamanda. Şimdilerde Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ikinci bir konsolidasyon geçiriyor. Gelelim Pasifik Teknoloji Anonim Şirketi'ne, PATEK. Burada grafiğini görüyoruz. iki bin yirmi dördün Mart ayından önce arz edildikten sonra halka yaklaşık yedi sekiz lira civarından hızlı bir yükselişle önce kırk liraya çıkıyor, tekrar düşüyor, konsolide oluyor. Toplama evresini on sekiz yirmi liralar civarında gerçekleşiyor ve şimdi tekrar otuz beş liralara geliyor ve yirmi sekiz yirmi beş liralara gerilemiş oldu. Bu Patek'in nereden alınması gerektiğini, Pasifik Teknoloji Anonim Şirketi'nin ilk desteğinin neresi olduğu, zarar kes seviyesinin nereye konması gerektiği, kendisine tahsis edilecek sermayenin ne şekilde kademelendirilebileceği, ne kadar zaman beklenip ne düzeyde kazanç beklenebileceği gibi konuları ayrıntılı şekilde D A K As'taki videolarımdan birinde ele almaktayım.
Warren Buffett'ın bir sözü var. In the business world, the rear view window is always clearer than the windshield. Yatırım dünyasında arka ayna ön camdan daima daha berraktır diyor. Geçmişi her zaman daha berrak şekilde görürsünüz ama geleceği bu şekilde kestiremezsiniz demek. Gitmemiş olsak da biliriz ki Zihuatanejo ve Pasifik erken saatlerde daima daha güzeldir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.